Bugün gönüllülerimize bir motivasyon etkinliği düzenledik. Covid on dokuz pandemi sürecinde gönüllülerimizle kurmuş olduğumuz bir ekip vardı. Bu ekibimizde günlük olarak Covid üzerine bilgiler paylaştık. Hem Türkçe hem Arapçaydı bu bilgilerimiz ve kişilerin bunları halka yaymasını istedik. Bunun üzerinden yaklaşık günde dört yüz kişi, beş yüz kişiyi bulan paylaşımlar yapıldı. Ve gönüllülerimizin bu süreç içerisinde bize sağladığı destek için onlara güzel bir motivasyon etkinliği yapıp çalışmalarını birazcık daha pekiştirmek istedik. Ee, Kayseri Spor A Ş ile birlikte geçen yıl içerisinde de bir etkinlik düzenlemiştik. Ee, etkinliklerimizin güzel olması sebebiyle yine gönüllülerimizle de bu alan içerisinde bir etkinlik yapmayı planladık. Gönüllülerimizle bugün burada ilk yardım eğitimi düzenledik. Temel ilk yardım e, seminerini gerçekleştirdikten sonra onların güzel vakit geçirebilmeleri için e, okçuluk, voleybol gibi birçok faaliyette de bulundular. Dolayısıyla onların e, motivasyonları da bu şekilde artırılmış oldu. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne de katkıları için çok teşekkür ediyoruz.